Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Allah'ın selamı, bereketi, rahmeti hepimizin üzerine olsun. Dua bizim en büyük manevi silahımız. Peki dua ederken nasıl dua edelim ki duamız kabul olsun? Rabbimiz duamıza icabet etsin. Hadis-i şerifte Peygamberimiz şöyle buyurmuş. İza kâlel abdu ya Rabbel erbab. Kâlallahu Teala lebbeyk ya abdi sel tu'ta. Demek ki ya Rabbel erbab ibaresini ezberleyeceğiz inşallah. Ey Rablerin Rabbi olan Allah'ım, ya Rabbel erbab. Bir kul ey Rablerin Rabbi dediği zaman Allah Celle Celaluhu buyur ey kulum, lebbeyk ya abdi, buyur ey kulum, ne istiyorsan iste, verileceksin buyurur. Sel tu'ta, iste verileceksin. Dolayısıyla duaya başlarken Ya Rabbel Erbab e, ibaresiyle Rabbimize yalvaralım. Ey Rablerin Rabbi. Bunu e, söylediğimiz zaman Rabbim e, duamıza icabet ediyor. Keza Rabbena e, kelimeleri Kur'an'da çok geçiyor. Ulema İslam şöyle beyan etmişler. E, duanın kabul edilmesini istiyorsan beş defa Rabbena, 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 Rabbena şeklinde duaya başla. Yahut üç defa Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi e, diyerek de başlayabilirsin. Bunlar duaların kabulü için çok büyük e, ibareler, e, kelamlar, kelimeler. İnşallah bu şekilde dua edenlerden eylesin. Bir de salavat-ı şerife en makbul duadır. E, duanın başında bir salavat okur isek sonra duamızı yaparız e, ve sonunda da bir salavat-ı şerife getirir isek iki makbul duanın, yani iki salavatın ortasındaki dua da makbul olur. Cenab-ı Hak inşallah icabet eder. Şöyle bir soru var. E, neden aklımızla Allah'ı göremiyoruz? E, Allah'ı e, şu kadar insan bilemiyor. Allah neden hani bilinemiyor, görünemiyor? E, bu soru. E, neden aklıyla herkes göremiyor? Bir, cevap iki tane şıktan ibaret. Kemal-i zuhurundan ve zıddın ademinden. Yani Cenab-ı Hak zamandan, mekandan münezzeh. Çünkü zamanı ve mekanı o yaratmıştır. Dolayısıyla birinci husus kemal-i zuhurundan. Yani her yerde hazır ve nazır olduğu için, her yeri kuşatmış olduğu için, ihata etmiş olduğu için görünemiyor. Yani her yerde hazır olduğu için görünemiyor. Görmemiz mümkün değil. Her şeyi kuşatmış. Mesela hava. Hava şu an dünyamızda işte her yerde. Her yerde olduğu için Yani anlama adına söylüyoruz tabii ki Cenab-ı Hak da Cenab-ı Hak örnekten münezzehtir, misalden münezzehtir anlama anlamında. Şimdi havayı göremiyoruz ama hava her yerde, her yeri kuşattığı için aksi takdirde nefes alamayız, vefat ederiz. Hava gibi, yani kemali zuhurundan her yerde zahir olduğu için, her yeri kuşattığı için hava görünemiyor. Birinci nokta bu. Allah bu husustan dolayı görünemiyor. Diğeri de zıttın ademinden. Yani Cenab-ı Hakk'ın zıttı yok. Zıttı olmadığı için kıyaslayamıyoruz, anlayamıyoruz, kavrayamıyoruz. Mesela soğuk, sıcak olduğu için soğuğu anlayabiliriz. İşte aydınlık, karanlığı bildiğimiz için aydınlığı anlayabiliyoruz gibi. Yani zıtları olan şeyler insanlar tarafından hemen anlaşılabiliyor, kavranabiliyor. Fakat Cenab-ı Hakk'ın eşi, ortağı, niddi, misli, benzeri olmadığı için, zıttı olmadığı için bu manada da onu kavramamız, anlamamız mümkün değil. O kendisini kelamlarında, mukaddes kitaplarında, Kur'an-ı Kerim'de nasıl beyan etmiş ise biz ancak o şekilde anlayabiliriz. Efendimiz Muhammed Mustafa işte hadis-i şeriflerde Cenab-ı Hakk'ın ona talim etmesiyle kendisini Cenab-ı Hak bizlere nasıl tanıtmışsa isimleriyle, sıfatlarıyla ancak o şekilde anlayabiliyoruz. Demek ki bir, kemali zuhurundan, iki, zıttın ademinden, bir diğer husus da yani Cenab-ı Hak zamandan, mekandan münezzehtir. Bunu nasıl anlayalım? Haşa şöyle de söylenebiliyor, sorulabiliyor. Allah kaç yaşında? İşte gökte mi? Bazıları Allah'a mekan isnat edebiliyor. Bu çok mantıksız, muhal bir şey. Şöyle ki bir masa düşünelim. Masayı da marangoz yapmış. Şimdi şunu söylemek lazım. Yani aklen bu söylenmesi gerekiyor. Bir marangozun masayı yapması için marangozun masadan önce olması gerekiyor. Marangoz masadan öncedir. Bir de yapılan eser e, özneye, faile benzemez. Yani masa marangoza benzemez. Marangoz masayla bağlı değildir. Yani masanın gözü, kulağı, ruhu, vicdanı, kalbi marangozda olan e, hususiyetler elbette ki e, masada, eserde olmaz, üründe olmaz, birbirine benzemez. Marangoz da masayla bağlı değildir. Çünkü onu yapmıştır. Şimdi e, mekanı kim yaratmıştır? Zamanı kim yaratmıştır? Allah. Dolayısıyla Cenab-ı Hak zamandan ve mekandan öncedir. Kıdemi vardır, kadimdir, ezelidir. Dolayısıyla çok net bu bilgi. Zihnen herkes kavrayabilir.
Zamandan ve mekandan Cenab-ı Hakk'ın önce olması gerekiyor. Çünkü zamanı ve mekanı o yaratmıştır. Dolayısıyla e, Cenab-ı Hak zamandan ve mekandan münezzehtir. Cenab-ı Hakk'ın yaşı olmaz, olamaz. Bu muhaldir, imkansızdır. Çünkü zamanla bağlı değildir, zamandan öncedir. Zaman sonradan yaratılmıştır. Sonradan yarattığı bir şeyle yaratıcı bağlanamaz, e, bağlı olamaz. Dolayısıyla zamandan, mekandan nedir Cenab-ı Hak? E, münezzehtir, mukaddestir, müberradır. Rabbim bizleri es-sebebü kel fail yapsın, başkalarının hidayetlerine, imanlarına, İslamlarına vesile eylesin, namaza başlamalarına vesile eylesin, hakikati görmelerine vesile eylesin inşallah. Şahs-ı maneviden hissemizi ziyade eylesin, günahlarımızı affetsin, razı olduğu kullardan eylesin. Allah'a emanet olun.